Hayır doğru adam. Gitmiyor araçtan. Parayı ben de verdim hocam. Adamın üstüne sürdü. Şuna bak ya. Adam haklı canım, adam üstüne sürdü arabayı ya.
Üzerime bak, araç sürüyorsun.
Var var var.
Kamera kayıtları var. Aslan üzerime sürdü.
Ben de ünlüyüm. Ünlü diye bir şey var.
Araçtan in. Ellemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Son kez.
İn aşağı. İn aşağı.
İn aşağı. İn. Yürü. Ellemeyin. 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 Arkadaşlar elleme araç. Araç.
Aracı oynamayın.
Anahtarı ya. Hayır, hayır, hayır. Gelin üzerime bana. Bana binmeyin araca. Araca binme. Binme. Sen görevli memurun üzerine araç sürdün. Beni öldürmeye kalktın.
Hem suçlu hem güçlü lan.
Polis memurunun üzerine araç sürüyorsun.
Adam öldürüyordu.
Kasten beni öldürmeye kalktın. Araçtan in.
Abi lütfen.
Araçtan in.
Ay. Kız köpeğin kötü diye yapmayın bunu ne olursunuz.
Araçtan inin bayan.
Gördük abi, adam öldürmeye çalışıyor. Şahidim ben. Adamı öldürmeye çalışıyor. Alakası yok.
Kasten sürüyorsun. Hiç ünlü münlü fark etmez.
Hiç
Ünlüyüm şeyim.
Aracınızın kimliğini verir misiniz? Kimlik verin.
Hadi bak.
Tamam.
Çekiyorum.
İnan minan yok.
İyi.
Ünlü olmanız polis memurunun üzerine araç sürmenizi engellemez.
Ey, araba adam üstüne sürüyor. Ben ünlüyüm.
Kameralar kayıtta, rahat olun. Tamam. Tamam. Araç. Hayır, hayır, araçtan inmeyin. Arkadaşlar şikayetçiyim. Bayandan şikayetçiyim.
Basın, basın. Şahidim abi. Sürdü üstüne sürdü. Ben gördüm.
Tamam.
Gözümle de gördüm.
Arkadaşlar.
Adam bu yana kaçıyor.
Gelir misin? Gelir misin? Şikayetçiyim.
Şahidim. Şahidim abi. Üç kere sürdü adam.
Arkadaşım da arkadaşlar telefonunu alırsanız o da şahit. Çünkü direkt üzerime araç sürdü.
Dur diye
Bir dakika bekle.
Basın hanımefendi o, basın.
Devam et.
Basın o.
Basın mı? Çek, devam et.
Basın.
Kadına zorbalığını göster. Ben bineceğim, ben olmasın. Hayır, ben zorluk çıkarmıyorum.
Siz görevli polis memurunun üzerine araç sürdünüz. Kamera kayıtları mevcut hanımefendi.